Baba ne yapıyorsun? Televizyon izliyorum. Arabayı alabilir miyim? Arabayı satmıyorum oğlum. Satın almayacağım zaten baba. Kullanıp geri Çalacağım zaten bu gidişle arabayı.
Alamazsın zaten, pahalı.
Ne oluyor burada?
Abin arabayı istiyormuş.
Baba artık sen de ver artık adama ya.
Yok araba falan. Zaten yeni aldım.
Ya ehliyetim var benim.
Arabayı kaldırabiliyor musun lan sen daha?
Arabayı kaldırıyorum da arabayı bana vermemeni kaldıramıyorum baba. Ehliyetim var diyorum.
Ehliyetli olunca kaza yapılmıyor mu?
Yapılmıyor tabii.
Ehliyetsiz biri gelip sana çarparsa sen kaza yapmış olmuyor musun salak herif?
Doğru. Öldün çık.
Sen ne istiyorsun lan?
Harçlık isteyecektim de.
Ulan daha geçen hafta verdim. Ne zaman bitti?
Geçen hafta bitti.
Bir haftadır nasıl gidip geliyorsun okula?
Arabayla.
Ya çarpsaydın arabayı?
E, çarptım diyorum ya zaten baba.
Ya kaza yapsaydın diyorum.
Sen hiçbir kaza yapmadın ya.
Oğlum yaptım, sen oldun işte.
Öldün çık.
Polise arabamı çaldığını söyleyeceğim şimdi, sen gör.
Ulan çaldım, aldığın yere geri soktum. Polis ne anlayacak?
Ben seni şimdi çıktığın yere geri soksam annen anlamayacak mı?
Anlar herhalde. Çıktığım halde şimdiki halim aynı mı sonuçta?
Arabanın hali eskisinden farklı mı da? Kaza mı yaptın lan?
Nereye gitti lan bu? Herif senden korkusuna ışınlandı baba.
Buna bir daha araba yok.
Herif ışınlanıyor a**ına koyayım. Ne yapsın?